Herkese merhaba, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Lucky Art'ın yirmi dört parça yemek takımını yakından inceleyeceğiz. Lezzetli yiyeceklerinizi muhteşem takımımızda süslemek isterseniz bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. yirmi dört parça yemek takımımızın içerisinde altı adet servis tabağı, altı adet yemek tabağı, altı adet pasta tabağı ve altı adet servis kasesi bulunmaktadır. İdeal ölçülerdeki setimizi gönül rahatlığıyla kullanabileceksiniz. Ürünümüzün mükemmel parçalarını diğer hazırladığınız öğünlerde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. yirmi dört parça yemek takımımız davet sofralarınızı süslemek için daima hizmetinizde. Siz de iki yıl garantili ürünümüze sahip olmak isterseniz sağda bulunan butona tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.